Bu numara aslında oldukça basit bir numara. Tamamen karışık olan destenin içinden seyirciye rastgele bir kart seçtiriyorum. Ardından bu kartı destenin ortalarına bir yerlere koyup ittirerek kaybediyorum. Sonrasında ise elimi bir kere destenin üstünden geçirip seçilen kartı en yukarıya çağırdığımda başarısız oluyorum. İkinci kez elimi desteden geçirip kartı tekrar en yukarıya çağırdığımda gene başarısız oluyorum. Üçüncü ve son bir şans isteyip bu iki kartı destenin üstüne koyup elimi bir kere daha destenin üstünden geçirdiğimde tüm kartlar ters dönüyor. Ta ki seyircimizin seçmiş olduğu sinek as hariç. Selamlar. Bugün gene yapımı oldukça basit ama etkileyicilik yönünden bir o kadar doyurucu bir numara göreceğiz gene. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hadi başlayalım. Numara aslında videonun başında da söylediğim gibi oldukça basit, tamamen başlangıç seviyesine yönelik bir numara. Dolayısıyla numaraya girmeden önce bilmeniz gereken herhangi bir hareket yok. Direkt olarak video izledikten sonra yapıma başlayabilirsiniz. Lakin numara yapmaya başlamadan önce ufak bir setup'ımız, yani bir ön hazırlığımız var. Bu ön hazırlık şu şekilde: deste şu an tamamen normal. En alttaki 3 kartı ters çevirmeniz gerekiyor. Bu 3 kartın ne olduğunun hiçbir önemi yok. Sadece destenin en altındaki 3 kartın ters olması lazım. Ardından destenin içinden seyirciye bir kart seçtireceğiz. Bu kart seçtirme işlemi esnasında bu en alttaki 3 kartı flashlamamanız, yani göstermemeniz lazım. Dolayısıyla kart seçtirirken benim videonun başında yaptığım gibi üst kısımdan yavaş yavaş açarak seçtirebilirsiniz. Lakin şu an nasıl hitap edeceğime tam emin olamadığım bazı seyirci tipleri var ki bu seyirciler siz ne kadar burayı yavaş açarsanız açın gidip inadına en aşağıdaki kartı almaya çalışacaktır. Buradan kurtulmak için verebileceğim birkaç tavsiye var. Eğer tek el fan açmayı biliyorsanız destenin üst kısmını alıp buradan kart seçtirerek bu sorunun önüne geçebilirsiniz. Bunu bilmiyorsanız desteği şu şekilde tuttuktan sonra sol baş parmağınızla tarayarak seyirciden bir yerde dur demesini isteyip bu şekilde kart seçtirebilirsiniz. Eliniz çok aşağıya gittiği zaman, örnek veriyorum buraya kadar hala seçmedi. Dur demedi, dur demedi, dur demedi. Buradan sonrasını atıyorum direkt. Dolayısıyla tekrar başa gelebilirim. Lakin bu durumda bile sizden en aşağıda durmanızı isteyecek seyirciler olabilir. Dolayısıyla bu da net bir çözüm değil. Orayı bir şekilde karşı tarafa domine ederek en alttaki 3 kartı seçtirmemeyi başarmak zorundasınız. Bu bahsettiğim küçük bir ihtimal ama bu detayı vermek istedim ben gene de. Kartımızı seçtirdik.
Ne seçtiğinin bir önemi yok. Örnek veriyorum, maça 10 seçmiş. Şimdi burada aslında numaranın kırılma noktası var. Çok basit olsa da hani işin bittiği yer burası bu numarada. Seyirciye kartını seçtirdikten sonra karşıdaki kişi kartını ezberlerken bizim desteği ters çevirmemiz gerekiyor. Yapmanız gereken işlem bu kadar basit aslında. Bu en aşağıda ters dönmüş 3 kartı hatırlayın. Onun aşağısında deste tersi tamamen. Yani deste şu an normal duruyor şu şekilde. Karşıdaki kişi yani seyirci kartını ezberlerken desteği tutup ani bir hamleyle ters çeviriyorum. Bu ters çevirme işlemini ben şöyle yapıyorum. Sol elimin işaret parmağıyla desteği aşağı doğru çekerken sağ elimin işaret parmağıyla da yukarıya doğru çekince şöyle bir takla atıyor deste. Hızlı göstermek gerekirse buradayım. Seyirciye kartını verdim. Seyirci kartını ezberlerken ben burayı ters çeviriyorum. Bunu yapmanız şart değil tabii ki. Ben sadece bu hızlı oluyor diye bunu kullanıyorum. Şunu da yapabilirsiniz. Seyirci kartını ezberliyor. Tutun çevirin desteği. Yani yapacağınız şey zaten en fazla 1-2 saniye süreceği için o esnadaki boşlukta bunu göstermeden yapmanız lazım. Bunu yaptıktan sonra zaten numara aşağı yukarı bitti sayılır. Sadece dediğim gibi seyircinin burayı görmemesi çok önemli bir nokta. Çok yüksek ihtimalle de fark etmeyecektir zaten. Kartı açıp göstermeye çalışmayın. Az önce anlattığım gibi desteği açtık. Seyirci kartını dokundu, çekti. Ya da buradan tarıyoruz. Dur dedi. Böyle uzattık. Kişinin kartı eline alması lazım. O kartı eline aldıktan sonra ezberlerken o boşlukta ben tutup desteği ters çevirdim. Sonrasında kartını geri aldım. Diyorum ki destenin ortalarına bir yerlere düz şekilde koyuyorum. Buradaki düzü bir tık vurgulamanız bilinçaltı açısından iyi olur. Kartı aldım. Destenin ortalarına bir yerlere düz şekilde koyuyorum diyorum. Halbuki deste zaten ters, ben kartı ters koyuyorum. Kart koyup ittirdikten sonra artık desteğe müdahale etmeyeceğim. Herhangi bir el çabukluğu olmadığından emin olman için. Ardından desteği bir kere elimin üstünden geçiriyorum. Bir kere parmağımı şıklatıyorum. İşte hokus pokus diyorum, artık sunumunuzu nasıl yaparsanız. Bir kere parmağımı şıklatıyorum ve seçtiğin kart destenin en üstüne geliyor diyoruz. Sonra kendiniz de şaşırarak bir tepki verin, ufak da olsa. İlk denemem olmadı, başarısız oldum. İkinci kez deneyeceğim diyoruz. Tekrar şıklatıyoruz. Kart gene gelmedi, gene başarısız oldum. Artık üçüncü karttan sonrasını yapamazsınız çünkü deste artık ters. Seyirci burada hala desteği normal zannediyor. Ardından diyorsunuz ki son ve üçüncü bir şans istiyorum. Bu iki kartı alıp destenin en üstüne koyun. Şu an destenin pozisyonu şu. Üstte iki tane rastgele açık kart var. Onun altında bir tane rastgele kapalı kart var. Ardından destenin tamamı açık ve bir tane de seyircinin seçtiği kapalı kart var. Artık numara bitti sayılır. Tek önemli bir detay var. Buraya kadar geldim. Üçüncü şans istedim, koydum. Bir kere daha parmağımı şıklattım. Sonrasında desteği açarken şu kartı göstermemem gerekiyor.
Şimdi zaten ortadaki kapalı olan seyircinin kartı. Onu karşı taraf görecek normal ama benim şu kartı göstermemem lazım. O yüzden bunu açarken şu kısımları yayarak açıyorum. Şu an açamadım ama yayarak açıyorum. Burayı direkt kalıp şeklinde bırakırsam burası kapalı görünecektir. Hızlı yapmam gerekirse şöyle olacak olay. Gördüğünüz gibi burası yayıldı tamamen ama şurada bayağı kart var hatta. Burayı bu şekilde kalıp olarak bıraktığım zaman benim oradaki kartım görünmeyecektir. Seyircinin seçtiği kart kapalı şekilde ortada. Direkt şuradan atmaya başlayarak sayabilirsiniz. Gördüğün gibi destenin tamamı açık. Sadece bir kapalı kart var. Ve bu kartta senin seçmiş olduğun karo 5. Gördüğünüz gibi bu numarada bundan önceki numaralar gibi oldukça basit. Hiçbir özel teknik ya da ileri düzey ve el çabukluğu gerektirmeyen sade numaralardan bir tanesiydi. Tamamen başlangıç düzeyine yönelik ilerliyoruz. Böyle olması benim daha çok içime siniyor. Derine inmemiz gereken noktalara artık çok yaklaştık. Önümüzdeki zamanlarda daha ince tekniklere, daha güzel ve daha zor dolayısıyla hareketlere yavaş yavaş gireceğiz artık. Başlangıç etabından bir adım ileriye atmayı planlıyorum yavaş yavaş. Önümüzdeki haftalarda daha güzel numaralarda, daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.